Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Bizleri sorarsanız şükürler olsun. Bizler de iyiyiz arkadaşlar. Kazlarım uzaklaşıyor çiftliğimden. Tarlanın içine doğru anız tarlasına geçtiler. Bağırıyorlar. Seslerini duyuruyorlar arkadaşlar. Size selam veriyor kazlar. Can canım dur tamam. Can canım da geldi. Güzel oğluş. Ne yapmış kazlarımız? Uzaklaşıyorlar bizden değil mi? Can Can topla gel hadi onları. Tilki yer sizi de. Güzel köpeğim benim. <laughs> Çok sıcaktı bugün hava arkadaşlar. Akşamüstü biraz serinledi şimdi. Ben de çıktım çiftliğime. Serinleyince biraz gezelim dedim çiftliğimi beraber arkadaşlarımla. Ne oldu Can Can? Can Can orada bir şey gördü. Can Can inşallah tilki hissetmemişindir Can Can. Evet, telin yanında ya köpekler var. Onlara havlıyor Can Can. Kazlar korkusuzca geziyor.
Başka köpekleri yaklaştırmıyor Can Can. Güzel tavuklar. Güzel mi? Feriklerim bunlar benim. Bizim cimcimeler ne yapıyor? Cimcimeler. Şeker topları bunlar, altın. Sen ne yapıyorsun orada? Bayram şekeri bunlar. Hay maşallah benim civcivlerime. Girdi aplaları bak yemlerine. Aplaları sen çık. Gel. Gel sen çık. Dışarıda ye sen yemini gel. Çilli tavuğum bu benim. Siyah, beyaz. Rengarenk. Arkadaşlarım. Tavukçuklarım. Rüzgar oğluşum. Rüzgar oğluşum büyüdü maşallah. Yakışıklı oğluşum benim. Sen ne yapıyorsun Poyraz? Horozcuk girdi oradan. Güzel kız. Ne yapan sen? Yonca mı yiyorsun? Hı? İyi iyi, bunların da keyfi yerinde.